Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi. Beşinci nokta. İman duayı bir vesile-i kat'i olarak iktiza ettiği ve fıtrat-ı insaniye onu şiddetle istediği gibi Cenab-ı Hak dahi duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var mealinde kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum ferman ediyor. Hem ud'uni estecib leküm emrediyor. Eğer desen birçok defa dua ediyoruz, kabul olmuyor. Halbuki ayet umumidir. Her duaya cevap var ifade ediliyor. Bir mana nedir? Ud'uni estecib leküm. Bana dua edin, e, size cevap vereyim. Bir mana. Ne diyor bu da? Eğer desen birçok defa dua ediyoruz, kabul olmuyor. Halbuki ayet umumidir. Her duaya cevap var ifade ediliyor. El cevap, cevap vermek ayrıdır, kabul etmek ayrıdır. Her dua için cevap vermek var fakat kabul etmek hem aynı matlubu vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. Mesela hasta bir çocuk çağırır. Ya hekim bana bak. Hekim lebbeyk der. Ne istersin? Cevap verir. Çocuk şu ilacı bana ver der. Hekim ise ya aynen istediğini verir yahut onun maslahatına binaen ondan daha iyisini verir. Yahut hastalığına zarar olduğunu bilir, hiç vermez. İşte Cenab-ı Hak hakim-i mutlak hazır, nazır olduğu için abdin duasına cevap verir. Vahşet ve kimsesizlik dehşetini huzuruyla ve cevabıyla ünsiyete çevirir. Üç tarzda duanın kabulü var burada. Bir, aynen istediğini vermek. İki, isteyen kişinin maslahatına binaen ondan daha iyisini vermek. Üçüncüsü, hastalığına zarar olduğunu bilip hiç vermemesi. Yani istediği şeyin kendine zarar, sıkıntı olacağını bilip hiç vermemesi. Bu üç tarzda neymiş? Cevapmış. E zaten baktığımız zaman da ne oluyor meselede? Dua ettiğimiz zaman e, Cenab-ı Hak'tan bir şey istediğimiz zaman üç tarzda cevap alıyormuşuz zaten. Ya bizzat istediğimizi veriyor, eyvallah. Veya daha iyisini veriyor, biz farkında olmuyoruz. Ona da eyvallah. Yahut hiç vermiyor. E ona da eyvallah. Başka ihtimal kaldı mı? Ya aynını verir, ya hiç vermez, ya daha iyisini verir. Zaten bu üçünü biz dua etmekle beraber, Cenab-ı Hakk'a yönlenmekle beraber içinde bulunduğumuz durumla alakalı istediğimiz bir şeyin bizim için iyi olup olmadığını tam bilemiyoruz. Çünkü istikbale, yani geleceğe dair e, bir kesin bilgimiz yok.
Bizim kendimizle alakalı olan isteklerimiz, ihtiyaçlarımız noktasında da gerçekten arzu ettiğimiz, istediğimiz şey bize faydalı mı değil mi? E bunun da idrakinden aciziz. Pekala burada ne işin içine giriyor? Dua ettiğimiz zaman başımıza bir şey geldiği zaman ne olmuş oluyor? Hemen elimizi açıyoruz. Hakim-i mutlaka dua ediyoruz. Diyoruz ki ya Rabbi böyle böyle, ya bana bunu ver, ya bundan muhafaza eyle, ya şöyle olsa ya böyle olsa diye. Esasen Cenab-ı Hak'la biz ne yapıyoruz? Konuşuyoruz. Ondan sonra bırakıyoruz. Niye? Çünkü üç tarzda bize cevap verecek değil mi? Üç tarzda cevap vereceği için her türlü artık içimiz o noktada rahat oluyor. Ya vermiyorsa istediğimiz şeyi, o an beklentimizi vermiyorsa bizim için hayırdır diye düşünüyoruz. Verirse zaten eyvallah diyoruz, memnun oluyoruz. Daha iyisini verirse yine eyvallah deyip memnun oluyoruz. Yani orada mühim olan şey nedir? Duanın ubudiyet olma manasıdır. Yani başıma gelen bir hadiseyi Cenab-ı Hakk'a iletebilmem. O hadisede Cenab-ı Hakk'ı görüyor muyum, görmüyor muyum? Beni orada kendine sevk ediyor mu, etmiyor mu? Bu noktaya baktığı zaman işte insan duanın ne olduğunu daha iyi anlayabiliyor. Şurada ne dedi? Vahşet ve kimsesizlik dehşetini huzuruyla ve cevabıyla ünsiyete çevirir. Başına gelen bir olayda vahşet ve kimsesizlik dehşetini dua ne yapıyor? Kaldırıyor. Yani el kaldırmakla, Allah'a yönelmekle ne diyoruz? Diyoruz ki ya Rabbi bu hadiseler başıboş değildir. Bunların arkasında işleyen bir hikmet vardır. O hikmet de sendendir ya Rabbi. Ben bunu anlayamadım, anlayamıyorum. Bu olayı sensiz düşünürsem işin içinden çıkamam. O halde ya Rabbi sen en hayırlısını verirsin. Sen ne versen baş üstüne diyebilmek ne yapıyormuş? İnsanın o vahşet ve kimsesizlik dehşetini huzuruna ve cevabı noktasında ünsiyete çeviriyormuş. Fakat insanın hevaperestane ve heveskârane tahakkümüyle değil, belki hikmet-i Rabbaniye'nin iktizasıyla ya matlubunu veya daha evlasını verir. Ya talep ettiği şeyi veya daha iyisini verir. Veya hiç vermez. Hem dua bir ubudiyettir. Bu maalesef biraz e, alemimizde her zaman şuurunda olamay- olamadığımız bir mesele. İnsan bir şeyi istiyor, vermiyor diyor yani. Cenab-ı Hak'tan istedim, vermedi diyor. Veya bak dua edin, vermiyor. Allah'tan bir şey iste, bak verdi mi vermedi filan. Böyle yaklaşımlar var. Halbuki yani bitti mi bu istek? İnsan annesinden, babasından, arkadaşından mesela bir şey rica etti. Onun sana bir şey vermesi için bir iki saniye geçebilir, üç beş saniye geçebilir. Belki istediğin şey yarın olacak bir şey, belki öbür gün yapabileceği bir şey. Yani sen arkadaşına diyorsun ki e, sana zahmet işte e, yarın bir işim var, bana yardımcı olur musun? E şimdi yarına kadar ne yapmak gerekiyor? İstediğin şeyle alakalı beklemek gerekiyor. Peki insan beklemediğinde ne oluyor? Ama arkadaşım ben seni yarın bana yardımcı ol diye çağırmıştım. Sen bak gelip bana şimdi yardım etmedin. E senin isteğin nereye bakıyor? E yarına bakıyor. Peki sen neden şimdi istiyorsun bu işi?
Hemen olsun istiyorsun. Yani işin içinde ne oluyor? Bir tezatlık olmuş oluyor. Duanın ne olduğunu bilmediği takdirde direkt hemen aynıyla olması. Yani tabiri caizse o hemen ben söyleyeyim haşa kün feyekün hemen dediğim olsun gibi bir tahakküm manası oluyor. Bu böyle değil yani. Dua neymiş? Bir ubudiyetmiş. Yani Cenab-ı Hakk'a olan bir ibadetmiş. Ubudiyet ise semerat-ı uhreviyedir. Yani onun meyveleri, yaptığın duanın, e, yaptığın ibadetlerin, ubudiyetin meyveleri uhreviyedir. Ahirette karşımıza çıkmaya başlayacak. Dünyevi maksatlar ise o nevi dua ve ibadetin vakitleridir. O maksatlar gayeleri değil. Mesela yağmur namazı ve duası bir ibadettir. Yağmursuzluk o ibadetin vaktidir. Yoksa o ibadet ve o dua yağmuru getirmek için değildir. Mesela yağmur namazına çıkıldığı takdirde insanlar yağmur namazına niçin çıkıyorlar? Yağmur namazı vakti geldiği için çıkıyorlar. Niye peki? Kuraklık nasıl ki mesela Ramazan ayı geliyor. Ramazan ayında oruç ibadetinin vakti geliyor. Yağmursuzluk geldiğinde de ne oluyor? Cenab-ı Hakk'a yönelip dua etme vakti oluyor. Eğer sırf o niyet ile olsa o dua, o ibadet halis olmadığından kabule layık olmaz. Bizim duaya, yağmur duasına çıkmamızda, Cenab-ı Hakk'a yönelmemizde, yağmuru ver ya Rabbi diye dua etmemiz demek ki ne oluyormuş? Bir şekilde ibadetin o ihlasını kırıyormuş yani. Nasıl ki güneşin grubu akşam namazının vaktidir. Güneşin batması akşam namazının vaktidir. Hem güneşin ve ayın tutulmaları küsuf ve hüsuf namazları denilen iki ibadeti mahsusanın vakitleridir. Ay tutulması ve güneş tutulmalarında küsuf ve husuf namazları denilen iki ibadet var. Bunların vakitleridir. Yani gece ve gündüzün nurani ayetlerinin nikaplanmasıyla bir azamet-i ilahiye ilana medar olduğundan Cenab-ı Hak ibadını o vakitte bir nevi ibadete davet eder. Gece olduğu zaman ne oluyor? Gündüzün o nurani ayetleri nikaplanıyor, bir şey kaplanıyor. Bir azamet ilahiye ilana medar olduğundan. Bir bakıyoruz ki gündüz apaydınlık olan dünya bir bakıyoruz gece alemine girmiş, kapkaranlık farklı bir yere girmiş. Buradaki azameti hemen fark ediyoruz, anlıyoruz ve hemen Cenab-ı Hakk'a ne yapıyoruz? Yönleniyoruz yani. Bu da ne oluyor? Cenab-ı Hak kullarını o vakitte bir nevi ibadete davet etmesi oluyor. Yoksa o namaz açılması ve ne kadar devam etmesi müneccim hesabıyla, o yıldızlara ulaşan kozmografya ilmiyle, şu an astronomi diyelim, bununla belli olan Ay ve güneşin hüsuf ve küsuflarının inkişafları için değildir. Yani ay ve güneş tutulduğu zaman o tutulmanın açılması için bir namaz ve ibadet yapmıyoruz. O neyin alameti? Cenab-ı Hak bizi huzuruna davet ediyor ve ona yönlendiriyor. O azametin ilan noktasında Subhanallah, Allahu Ekber deyip Cenab-ı Hakk'a yönlenip ne yapıyoruz? O ibadetlerimizi yapıyoruz. Aynı onun gibi yağmursuzluk dahi yağmur namazının vaktidir. Yağmursuzluk dahi yağmur namazının vaktidir. Ve beliyelerin istilası ve muzur şeylerin tasallutu bazı duaların evkat-ı mahsusalarıdır ki, onların hususi olan vakitleridir ki, insan o vakitlerde aczini anlar, dua ile, niyaz ile Kadir-i Mutlak'ın dergahına iltica eder. Bazı belalar hususi geliyor değil mi mesela? İnsanın başına gelen bir bela benim başıma geliyor, seninkine gelmiyor. Veya Ahmet'inkine geliyor, Mehmet'inkine gelmiyor. Ayşe'ye geliyor, Fatma'ya gelmiyor. Bu ne demektir? Cenab-ı Hak ona hususi bir ibadet vakti veriyor. Kulum dua et. Kulum bana yönel. Hadiselerle ne yapıyor Cenab-ı Hak insanı kendine yönlendiriyor. Peki öyle şeyler, belalar niye o muzur şeyler ve belalar insana geliyor? Ta, musallat oluyor veya niye o belalar insanı böyle istila etmeye istiyor, yani istila etmeye geliyor? İnsan o vakitlerde aczini anlaması, dua ile, niyaz ile Kadir-i Mutlak'ın dergahına iltica etmesi noktasında. İnsanın başına elinden çözümünün gelmediği bir olay e, yaşadığı takdirde Cenab-ı Hakk'a yönlenmesi ne kadar halistir, değil mi? Bir hast, amansız bir hastalığa tutunan bir insanın Cenab-ı Hakk'a yönelip Allah demesi nasıldır? Keyfi yerinde, hiçbir derdi yok, problemi yok. Öyle işte Allah bereket versin edasıyla ellerini açıp Cenab-ı Hakk'a yönlenmesi hangi kalitededir, değil mi? E şimdi o zaman nedir? Belaların istilası ve bazı muzur şeylerin tasallutuna da ne diyeceğiz biz? Cenab-ı Hak bizi kendine çekiyor. Kendine yönlendiriyor. Dua ve ibadet etmemiz için kendini bulmamızı istiyor. Eğer dua çok edildiği halde beliyeler def olunmazsa denilmeyecek ki dua kabul olmadı. Belki denilecek ki duanın vakti kaza olmadı. Eğer Cenab-ı Hak fazl ve keremiyle belayı ref etse nurun ala nur olur. Nur. O vakit dua vakti bitti, kaza olur. Demek dua bir sırrı ubudiyettir. Değil mi? Demek ki insan tamam dua ettik ya Rabbi bu musibet niye geçmiyor? Hayır. Dua ettik ya Rabbi niye geçmiyor? Hayır. Orucu tuttuğun zaman e, ya Rabbi bir saat tuttuk niye geçmiyor? İki saat tuttuk hadi niye olmuyor? Beş saat tuttuk ya Rabbi yetmez mi? Bunlar ne olmuyor? Bir şekilde o ibadetin tamamlanması için henüz vaktin dolmadığını gösteriyor. İşte o muzır şeylerin, o belaların, o musibetlerin de dua edildiği halde kalkmaması ne demektir?
O duamızın devam etmesi gerektiği, o ibadet süresinin devam etmesi gerektiğini göstermektedir. Ne vakit o belaların istilası, o muzır şeylerin tasallutu bizden kalktığı, o vakit o ibadetin hususi vakti de kaza oldu, bitti demektir. Ubudiyet ise halisen livecillah olmalı. Sırf Allah için olmalı yani, halis bir şekilde. Farklı maksatlar katmamalı. Sırf Allah dedi diye ihlaslı bir şekilde olmalı. Yalnız aczini ihzar edip, izhar edip dua ile ona iltica edilmeli, yönelinmeli. Rububiyetine karışmamalı. Tedbiri ona bırakmalı, hikmetine itimat etmeli, rahmetini ittiham etmemeli. Burası çok harika. Cenab-ı Hakk'a demek ki dua ettik. Burada ne varmış? Sırrı ubudiyet varmış. Bunun içinde de bir sır var. Ne? Yalnız aczini izhar edip dua ile ona iltica etmeli. Bitti. Bizim başımıza gelen her şeyde ona yönlenmemiz nedir? Zaten istenendir. Cenab-ı Hak kulu kendine yaklaştırıyor. Ne demek? Cenab-ı Hak kulu kendine yaklaştırıyor. Onunla arasındaki bağın şiddetlenmesi noktasında sebepler bir şekilde ne yapıyor? Sükût ediyor. Yani artık esbab, sebeplerin bittiği yerde artık ne yapıyor Cenab-ı Hak? İnsanın kendi elinde zahiri sebepler, vesileleri kullanıl-, kullanamadığı mevzularda direkt kime yönleniyor? Cenab-ı Hakk'a yönleniyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı nasıl? İşte e, küçük yaşta babasını kaybediyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çok kıtlık, sıkıntı, zorluk zamanlar içerisinde yaşıyor. Etrafına baktığı zaman cahiliye devri, yani insaniyetin iktiza ettiği hallerden çok uzak bir asır. İnsanlar ona sıkıntı veriyor bir şekilde. E ondan sonra ne yapıyor? Bakın Hira mağarasına çekiliyor. Ne yaptı? Bütün o etraftaki o hadiseler e, onu Cenab-ı Hakk'a yönlendirdi. Yine Miraç hadisesine baktığımız zaman ne zaman oluyor bu? Hüzün senesinde oluyor değil mi? E şimdi baktığımızda neler var? Demek ki etraftaki olan dünyaya bizim bağlarımızı zayıflatan, o dünyanın dünya yönüyle nefse bakan yönü noktasındaki o bağları zayıflatan olan hadiseler nedir bizim için? Bizim için Cenab-ı Hakk'a yönlenmemize bir vesiledir. Bu noktada insanın dünyası çok sıkıntılı gibi gözükse de aleminde Allah olduğu takdirde bu sıkıntı sıkıntı değildir. Çünkü dünya zaten muvakkattır, geçicidir. Ahiret esas hayattır. E bu noktada bakıldığında dünyada çok rahat, yani dünyada paşa, ahirette geda olmak da var yani. O yüzden nedir? Ubudiyetin ne olduğunu, duanın ne olduğunu, Cenab-ı Hakk'a yaklaşmaya vesile olduğunu insan anladığı takdirde ne olur? Ee, iman duayı bir vesile kat'i olarak iktiza ediyor diyor. Yani ne demektir? İman ettiğin zata karşı bir ünsiyet, bir e, kalbi bir bağlılık, bir ona yönelme, ona yaklaşma noktasında olmazsa olmaz olan şey neymiş? Duaymış.
Devam ediyoruz. Evet, hakikati halde ayat-ı beyinatın beyanıyla sabit olan bütün mevcudat her birisi birer mahsus tesbih ve birer hususi ibadet, birer has secde ettikleri gibi bütün kainattan dergah-ı ilahiye giden bir duadır. Ya istidat lisanıyladır. Şimdi burada dua çeşitlerinden bahsedecek. Dört neviden bahsedecek. Bir, istidat lisanıyla. Ne demek? Bütün nebatatın duaları gibi ki her biri lisanı istidadıyla feyyaz mutlaktan bir suret talep ediyorlar. Ve esmasına biz bir mazhariyeti münkeşife istiyorlar. Yani nasıl? Bütün bitkiler diyor ya, mesela bir kavun, bir işte üzüm, bir limon, neyse bütün meyveler, sebzelere, bütün bitkiler ne istiyorlarmış? Çekirdek hallerinde, tohum hallerindeyken istidat lisanıyla, yani o potansiyel onlarda var. Mesela bir elma ağacının çekirdeğinde ne var? Onun niyeti var. Yani nedir? O elma ağacı olabilecek bir potansiyeldedir çekirdeği. Cenab-ı Hak ne yapıyor? E, lisan istidadıyla diyor ki Feyyaz mutlakından Ya Rabbi bana bir suret ver. Ben bir ağaç olmak istiyorum. Ya Rabbi bende nimetlerini göster. Bir elma göster, kul, ver kullarım benden yesinler. Beni çok güzel bir şekile getir, surete koy, insanlar baksınlar ve seni hatırlasınlar. Ya Rabbi beni öyle bir öyle yap ki üzerimdeki nakışlar senin sanat eserlerin okunsun. Bu şekildeki lisan istidat halinde olan dualar nerede? Bütün nebatatın, bütün o bitkilerin duaları gibi olan neymiş? İstidat lisanıyla olan dualarmış. Peki ne oluyor bu şekilde? E, esmasına da bir mazhariyeti münkeşife istiyorlar. Cenab-ı Hakk'ın o gizli hazineydim, keşfolunmak istedim buyuruyor ya Cenab-ı Hak. İşte yaratılmış olan, suretleri olan bir mahlukatlarla beraber ne yapıyor Cenab-ı Hakk'ın esmaları onlarda inkişaf ediyor, o aynelerde gözüküyor. Diğerine veya ihtiyacı fıtri lisanıyladır. Fıtri olan ihtiyaç diliyle de neymiş bir duanın çeşidi varmış. Nedir bu? Bütün zihayatın, bütün hayat sahibi olanların iktidarları dahilinde olmayan hacat-ı zaruriyeleri için, yani kendi ellerine ulaşamayacağı zaruri ihtiyaçları için dualarıdır ki her birisi o ihtiyacı fıtri lisanıyla cevvad-ı mutlaktan idame-i hayatları için, hayatlarını devam ettirebilmeleri için bir nevi rızık hükmünde bazı metalibi istiyorlar. Bazı talep ettiği şeyleri istiyorlar. Veya lisan-ı ızdırarı ile bir duadır ki, bir önce de neydi? İhtiyaç lisanından bahsetti. İns- İnsanda örnek verebiliriz, hayvanda örnek verebiliriz. Mesela dünyaya bakıldığı zaman diğer gezegenlerden çok çok farklı bir e, şey değil. Nasıl? Toprak var. E, belli bir toprak parçası. Fakat dünyanın etrafında ne var? Bir atmosfer tabakası var. Su tabakası var. Değil mi? E, bakıldığı zaman nedir? Cenab-ı Hak hususi bir şekilde buradaki insan nevinin, hayvan nevlerinin yaşayabilmesi için ne vermiş? Bir hava vermiş. E, İnsan ne, ne yapıyorlar? E, NASA'dır vesairedir, uzayla ilgilenen, e, araştırma yapan, kozmografya ile uğraşan kişiler işte nerede su bulabiliriz? Hangi gezegende su var? Hangi gezegende hava var? İnsanların yaşayışlarına elverişli koşulları nerede bulabiliriz gibi ne yapıyorlar? Bakıyorlar mesela. Ama bunu Cenab-ı Hak ne yapmış? Burada olan insanın o ihtiyacı fıtri lisanıyla ne yapıyor? Cenab-ı Hak onlara gereken havayı, suyu ve gıdaları, değil mi? Toprağa baktığımızda, suya baktığımızda vesaire diğer şeylere baktığımızda mesela dünya üzerinde et diye bir şey, hani et, et ağacı yok mesela. Fakat ne var? Hayvanlardan Cenab-ı Hak ne yapmış? Bak insanların önüne koymuş. Ne yapıyor? İnsan onlardan rızıklanıyor. İhtiyacı fıtri lisanıyla onlardan etinden de faydalanıyor. Sütünden de faydalanıyor. Yumurtasından da faydalanıyor. E bu ne demektir? Demek ki insanların fıtri olan o ihtiyaçlarının lisanları varmış. Cenab-ı Hak o lisanla yapılan duayı kabul ediyormuş. Bu şekilde bizlere ikram ediyormuş yani. Sonra ne var? Veya lisanı ızdırari bir duadır ki e, muztar kalan her bir ruh, artık çaresiz kalan her bir ruh kat'i bir iltica ile dua eder. Bir hami meçhulüne iltica eder. Belki Rabbi Rahim'ine teveccüh eder. Değil mi? Nasıl oluyor? Örneğin Yunus Aleyhisselam balığın karnında, balık balığı yutmuş, suyun içerisinde karanlık bir gecede bütün sebepler sükut etmiş. O balığın karnında dua diyor yani Cenab-ı Hakk'a. E şimdi baktığımız zaman nedir? Mustar kalmış bir ruhtur bu. Ne yapıyor? Kat'i bir iltica ile Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. Bizim de hayatımızda en mustar kaldığımız, en çaresiz kaldığımız zamanlarda Cenab-ı Hakk'a neyimiz var? Rabbi Rahim'imize teveccühümüzü iktiza eden bir ızdırar lisanımız var. Yani bu üç nevi duadan bahsedildi. Bu üç nevi dua bir mani olmasa daima makbuldür diyor. Daima bir mani olmazsa kabul edilmiştir onlardan. Makbul dualardır. Dördüncü nevi ki en meşhurudur, bizim duamızdır. Bu da iki kısımdır. Bir fiili ve hali, diğeri kalbi ve kalidir. Bizim duamız diye biz neyi biliyoruz normalde? Elimizi açıp Cenab-ı Hakk'a yönlendiğimiz, Ya Rabbi bana şunu ver, beni şundan koru diye söylediğimiz e, kali olan duaları biliyoruz. Fakat burada ne varmış? İki kısıma ayırdı. İki kısımdan bir tanesi de fiili ve hali dua, diğeri de kalbi ve kali dua.
Mesela esbaba teşebbüs bir duayı fiilidir. Sebeplere teşebbüs etmek bir fiili duadır. Mesela hastalandık, rahatsızlandık, ambulansı arıyoruz mesela veya başımıza bir olay geldi, hadise geldi, polisi arıyoruz vesaire. Bunlar nedir? Bunlar birer sebeptir. Nedir? Bir fiili duadır. Ne için? Maksadımızı Cenab-ı Hak'tan alabilmek isteme noktasındaki yaptığımız bir nevi duadır. Hangi tip oluyor? Bu da esbaba teşebbüs noktası oluyor. Peki esbabın içtimaı müsebbebi ihtiyaç et, e, icat etmek için değil. Sebeplerin bir araya gelmesi o neticeyi, o istediğimiz şeyi neden dolayı bunları istiyorsak bunları yaratmak için, ortaya koymak için değil, belki lisan-ı hal ile müsebbebi Cenab-ı Hak'tan istemek için bir vaziyeti marziye almaktadır. Bir vaziyeti marziye almaktır. Hatta çift sürmek hazine rahmet kapısını çalmaktır. Bu nevi duayı fiili cevvad-ı mutlakın isim ve ünvanına müteveccih olduğundan kabule mazhariyeti ekseriyeti mutlakadır. Şimdi birinci dua ne dedik? Fiili ve hali dua. Örneğin bir talebenin ders çalışması. Ders çalışma fiili nedir? Onu yapa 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 onda bir hal oluyor. Ne oluyor? Mesela bir hali dua noktasına da geçiyor. Adam dersin başına oturur, çalışır gibi yapar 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 fakat hali o neticeyi isteyecek bir halde dua etmiyordur. Fiil güya gözüküyor gibidir ama halinde böyle bir şey yoktur. İstemediği bir şey yapıyordur vesaire vesaire. Bu ne oluyor? Hali bir dua noktasında olmuyor. Ne yapamıyor o zaman da? Çift sürmek gibi hazine rahmet kapısını çalmaktan bahsetti. Bu nevi duayı fiil cevvad-ı mutlakın isim ve ünvanına müteveccih olduğundan kabul-i mazhariyeti ekseriyeti mutlakadır. Burada bakın cevvad-ı mutlakın isim ve ünvanına müteveccih olduğundan insan yaptığı fiiliyatla, içinde bulunduğu ahvalle, vaziyetle hangi esmaya e, müteveccih olduysa, yöneldiyse o esma kendisine matlubunu bir şekilde veriyor veya vermiyor. Burada ince bir mevzu var. Manevi ders diye e, Risale-i Nur'dan arattığımız zaman esmanın, esmadan alınıyor bu isimlerden alınıyor manevi ders. Mesela İnsan ilim çalışıyor, değil mi? İlimle meşgul oluyor. O meşgul olduğu o fiili duayı yaparken onun hali de o alim isminden ne yapıyor? Bir şeyler talep ediyor. Ben de gözüksün istiyor. Nasıl ki yukarıda dedi ya, istidat lisanıyla olan bir dua. Ya Rabbi bana bir suret ver, senin esmalarını göstermek istiyorum. Cenab-ı Hakk'ın da diyelim ki o alim esmasına Cenab-ı Hak fiili bir şekilde çalışmakla hal noktasında bir şekilde onun iktiza ettiği, tabiri caizse onun görünmesi için gereken şart neyse Onu sağlamaya çalıştığı bir vaziyete girdiği halde o alim esması insan üzerinde de ne yapabiliyor? Görünebiliyor. Aynı şekilde bunu da Kahhar esmasına da ne yapabiliriz? Tatbik edebiliriz. Kahhar esmasına müteveccih olan bir insan onun iktiza ettiği bütün halleri yapıp o vaziyetlere girip girip ne yapabilir? O Kahhar esması onun üzerinde yine tezahür edebilir. Allah muhafaza. İkinci kısım lisan ile kalp ile dua etmektir. Kalp ile dua etmek. Nasıl olur değil mi? Eli yetişmediği bir kısım metalibi istemektir. Yani elinin yetişmediği bir kısım talep ettiği şeyleri istemektir. Bunun en mühim ciheti, en güzel gayesi, en tatlı meyvesi şudur ki dua eden adam anlar ki birisi var. Onun hatıratı kalbini işitir. Her şeye eli yetişir. Her bir arzusunu yerine getirebilir. Acizine merhamet eder. Fakrına medet eder. İşte ey aciz insan ve ey fakir beşer diyor. Yukarı inceleyelim, tekrar dönelim. Neymiş? Lisan ile kalp ile dua etmek. Bakın şurası ne kadar hoş. Dua eden adam anlar ki diyor. Bakın anlamak akla bakıyor değil mi? Birisi var. Kim o birisi? Gayb da. Bakın iman gaybadır. Yani bunu dima, dima noktasında da düşünürsek tahayyül, tasavvur, taakkul var. Taakkulden tasdik var. Tasdikten izana geçer. İzdan, izan vicdana açılan kapıdır ve imanın yeridir. Bakın ne yapıyor? Dua eden kişi anlar ki. Yani duanın içinde neler var? Bu adam anlamış. Yani aklıyla bir o gaybi olan o zatı tasdik etmiş. Anlar ki taakkul. Tasdik ediyor ki dua ediyor bu işi. Birisi var. Bakın izan. Birisi var. Kim? Gaybi biri var. İman ediyor. Onun hatıratı kalbini işitir. Bakın vicdana geçti iş. Hatıra kalp nerededir hatırat? Zihindedir. Her şeye eli yetişir. Yani o irade sahibi var ya, her şeye eli yetişir. Her bir arzusunu yerine getirebilir. Bakın burada da ne var? Vicdanın his basamağı, his düzeyi. Bunun da mukabilini buldu. Vicdan da memnun oldu. Aczine merhamet, merhamet eder. Fakrına medet eder. Bakın bu da artık nedir? Bunun yaptığı şeyleri ne yapıyor? Birisi var diye anlar ki birisi var. Onun hatıratı kalbini işitir. Zihin dedik. Her şeye eli yetişir. İrade dedik. Her bir arzusunu yerine getirebilir. His dedik. Aczine merhamet eder. Fakrına medet eder. Allah alem bu da latife-i Rabbaniye. Artık müşahedetullah. Ne yaptığını görüyor. İşte ey aciz insan ve ey fakir beşer. Dua gibi bir hazine-i rahmetin anahtarı ve tükenmez bir kuvvetin medarı olan bir vesileyi elden bırakma. Ona yapış, alâ-i illiyyin insaniyete çık. Bir sultan gibi bütün kainatın dualarını kendi duan içine al.
Bir sultan gibi bütün kainatın dualarını kendi duan içine al. Bir abd-i külli ve bir vekili umumi gibi İyyâke nesta'in de. Kainatın güzel bir takvimi ol. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.